Süper Lig'de ilk 8 haftayı 4 galibiyet ve 4 beraberlik ile tamamlayan Fenerbahçe'de İtalyan teknik adam Domenico Tedesco hakkındaki karar belli oldu. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Kerem Aktürkoğlu'nun sözleşmesi hakkında konuştu, federasyon konuyla ilgilenecek. Samsunspor karşısında alınan beraberlik sonrasında Tedesco'ya yönelik eleştiriler artarken Sarı Lacivertli ekip, İtalyan teknik adam ile yola devam etme kararı aldı. Fenerbahçe'nin başında 7 karşılaşmada görev alan Tedesco, 3 galibiyet 3 beraberlik ve 1 yenilgi elde etti. Öne çıkanlar, lorlu jalapeno biber turşusu nasıl yapılır? Peynir ve acı birbirine hiç bu kadar yakışmamıştı. Altın yeniden rekor tazeledi, petrol geriledi. Haftanın son günü piyasa verileri ortaya çıktı. Elon Musk, Optimus robotlarının sorunlarıyla başa çıkamıyor. Şirket yönetimi üretim hedefini düşürdü. Restoran sırrı evinize geldi, lokum gibi mantarlı tavuk sote nasıl yapılır? İşte evde mantarlı tavuk sote yapımı. Nizip'te gece yarısı korkutan yangın. Park halinde minibüs alev aldı, yanındaki sıfır otomobili de yaktı. Uyku kalitesini artıran meyveler hangileri? Gece uykuya dalmakta zorlananlar bu meyveleri tüketin. İçerik ve onay kuralları, Karar Gazetesi yorum sütunları ifade hürriyetinin kullanımı için vardır. Sayfalarımız, temel insan haklarına, hukuka, inanca ve farklı fikirlere saygı temelinde ve demokratik değerler çerçevesinde yazılan yorumlara açıktır. Yorumların içerik ve imla kalitesi gazete kadar okurların da sorumluluğundadır. Hakaret, küfür, rencide edici cümleler veya imalar, imla kuralları ile yazılmamış, Türkçe karakter kullanılmayan ve büyük harflerle yazılmış yorumlar içeriğine bakılmaksızın onaylanmamaktadır. Özensizce belirlenmiş kullanıcı adlarıyla gönderilen veya haber ve yazının bağlamının dışında yazılan yorumlar da içeriğine bakılmaksızın onaylanmamaktadır. Eda Erdem, Birleşmiş Milletler İyi Niyet Elçisi seçildi. Norveç Milli Takım Teknik Direktörü Stale Solbakken, İsrail maçı hakkında konuştu, umarım her şey barış içinde geçer. Beşiktaş'ta sakatlık şoku, Fenerbahçe'nin en istikrarlısı Skriniar. Trabzonspor fiziksel açıdan lige damga vurdu, Galatasaray'da anlamlı açılış. Trabzonspor'un eski yöneticisinden Uğurcan Çakır'a tepki. Cahilliğine verelim.